Arkadaşlar merhaba. Trump'ı konuşuyoruz. Geçtiğimiz akşam Mukaddes Hanım'ın yayınında da Trump'ın dünya için ne getireceğini, Orta Doğu için, Türkiye için ne götüreceğini anlatmaya çalıştık. Görüyorum sosyal medyada Trump kazandı diye sevinen çok var. Tabii ki yani ehlen şer hesabı. Ya Biden'la yaşadıklarımızı hesaba katınca Trump belki bir umut, hani ticaret, para vesaire bir şekilde Trump'la ortak bir yol, ortak bir çıkar yolu bulunabilir diye düşünülebilir ama öyle olmayacağı ortada. Neden derseniz Trump gelmesiyle birlikte bir kabine hazırladı. Hazırladığı kabinede Türkiye'ye tek yakın isim Elon Musk. Onun dışındaki hemen herkes ya Türkiye düşmanı ya da Orta Doğu'da İsrail'in büyümesi için elinden geleni yapan Talmudcu kafa. Zaten aralarında da İsrailiyattan olan, Yahudi olan ya da Siyonizme hizmet eden birçok isim var. Destekleyen birçok isim var. Bunları hesaba katınca belki dünyada iyi şeyler olabilir. Mesela Ukrayna-Rusya savaşı bitebilir ki Trump'ın Putin'i aradığı ve bu savaşı bitirelim şartlarını hazırla dediği öne sürülüyor. Tamam, orada savaş bitebilir. Ya da Çin'le belki hep o korkulan 3. Dünya Savaşı var ya, o belki olmayacak. Belki bu bir ekonomik savaşa dönüşecek ki zaten Trump Çin'le savaş istemediğini ama Çin'e vergiler, ek vergiler getirerek bu işi vergilerle sürdüreceğini, bu savaşı vergilerle sürdüreceğini ifade etmişti. Zaten Çin Amerikan pazarını kaybederse büyük yara alacaktır. Keza Amerika Avrupa'ya, dünyanın pek çok ülkesinde ağırlığını koymak suretiyle vergilerle bir fatura kesmek isterse işte o vakit zaten Çin ciddi yara alacaktır bundan. O beklenen büyük savaş öncesinde Çin'i ekonomik olarak yıpratma. Keza İran Çin için çok önemli. İran'ı keza yine belki, bakın burası önemli, Orta Doğu'da destek verdiği İsrail'in büyümesiyle birlikte Büyük Orta Doğu Projesi'nin Ukrayna'dan Mekke Medine'ye kadar, bunu niye söylüyorum bu arada? Trump'ın atadığı, kabineye getirdiği isimlerden birçoğu Büyük Orta Doğu Projesi'ni desteklediği gibi aynı zamanda bazıları fikir babası olarak da Ukrayna'dan Mekke'ye kadar uzanan bir Yahudi dünyasının da babası olarak geçiyor. Dolayısıyla da hani babası diyorum ama daha öncesinde de bu işin babaları elbet vardır. Muhakkak vardır. Ama bu işi fiiliyata dökmek, dillendirmek ayrı bir olay. İşte böyle isimler var kabinede. Bunlar hesaba katınca İran'ın da belini kırmak gerekiyor. İran'ın belini kırdığınız zaman ya da İran'da bir devrim yaşattığınız zaman mevcut şeriat düzenini yıkıp demokratik bir, şu an Fransa'da, Avrupa'da gezen bir kral var, İran kralı. Görürsünüz sosyal medyada, Twitter'a falan İran kralı yazın, göreceksiniz. Bu kişiyi nasıl daha önce Hamaney vesaire o şu anki şeriat düzenini getiren isimleri Fransa'dan Fransız uçağı ile İran'a götürdülerse kabinesiyle birlikte o kişiyi de getirirler. Yani şu anki İran'daki düzeni getirenler yıkıp yerine yeni bir düzeni de kurabilirler. Böylece Çin'in en önemli güç kaynaklarından biri, enerji kaynaklarından birisi olan İran'ı da zaten kendi güdümlerine alırlarsa işte o vakitten sonra Çin'in artık bildiğimiz savaştan başka bir yolu kalmaz gibi. Çin böyle bir savaşa girer mi? Ben zannetmiyorum. Ama Japonya'da girmez denmişti İkinci Dünya Savaşı'nda. Amerika'yı vurmaz denmişti. Ya bir güç vurdurdu ya da Japonlar gerçekten çok yürekliydi. Amerika'yı çok küçük görüyorlardı. Vurmuşlardı. Bilemeyiz burasını. Benzeri bir durumun Çin'de yaşanması ihtimali var mı? Bence yok. Dünya burası. Tarih tekerrürden ibaret. Yaşadıklarımıza bakıyoruz. Hep tekerrür. Benzerleri daha önce yaşanmış. Birinci Dünya Savaşı öncesi yaşananlara bakın. İkinci Dünya Savaşı öncesi yaşananlara bakın. Şimdi Üçüncü Dünya Savaşı öncesi de benzer bir sürecin içindeyiz. Bunları anlatınca lütfen korku pompalıyor diye düşünmeyin. Bir tarih dersi, bir çıkarım dersi. Bizim ön sezilerimizi çalıştıracak, bizim öngörülerimizi çalıştıracak aslında bunlar bilgi notları, bilgi kırıntıları. Bunları bir araya getirip bir varsayımda bulunmak, bir öngörüde bulunmak korku yaymak da değil, kehanet hiç değil arkadaşlar. Artık kehanetler de zaten işin bir de ilginç tarafı artık gerçekleştirilmek için var gibi duruyor. Tarihin birçok noktasında kehanet olarak duran, bugünlere gelen bazı kehanetlerin gerçekleştiğini görüyoruz ya da gerçekleşmesi için birilerinin bu kehanete hizmet ettiğini görüyoruz. Anlıyoruz ki kehanetler de boşuna değil. Birileri vakti zamanında bu kehanetleri ortaya attığında belki de buna hizmet etsin insanoğlu diye ortaya attı. Bu da işin bir başka tartışma boyutu. Trump arkadaşlar, görünen o ki İsrail, Trump'ın yeni kabinesinin başkanı gibi, gölge başkanı gibi İsrail. Netanyahu demeyeceğim ama İsrail öyle görünüyor. Orta Doğu'ya barış gelmeyecek. Trump Orta Doğu'da barışı inşa etmeyecek. Bu kesin arkadaşlar. Ben buna zaten Trump gelmeden önce de inanmadım. Çünkü ne zaman Trump'a inancımı yitirdim? Evet, Biden'dan daha iyi olabilir ama Orta Doğu için Biden'dan daha iyi olmayacak. Ne zaman bunu söyledim? Hatırlarsanız İsraillilerle, şu anki kabineyle, Netanyahu ve ekibiyle Trump'ın bir konuşması ve İsrail'de, Amerika'da etkin olan Yahudi cemaatleri var. Bu cemaatlerle Trump'ın bir görüşmesi olmuştu seçimden bir ay falan öncesinde. O tarihten sonra Trump'ın sözleri de değişti. Verdiği sözler, belli ki kazanmak uğruna bir takım sözler verdi. Ve bu sözlerini de şu anda kurduğu kabineyle yerine getireceğini bize gösteriyor. O yüzden Orta Doğu'ya barış gelmeyecek. Bunun da yine notlarımda altını çizerek tuttuğumu ifade edeyim size. İsrail Trump döneminde kesinlikle çok daha fazla güçlü olacak. Bu kesin arkadaşlar. Bunu şu anda görüyoruz. Ha tabii siyaset bu. Trump sağ gösterip sol vurabilir mi? Neden olmasın? Bakın bunun da altını çizelim. Siyaset bu. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın katil dediği kişilere bugün dostum dediğini görüyoruz. Çünkü siyaset böyle bir şey. Yani dün öyle, bugün böyle olabiliyor. Bu Türkiye'ye has bir durum değil. Bu dünyanın her yerinde böyle. Trump için de böyle değerli arkadaşlar.
Ben size başka bir şey ifade edeyim ve bununla da yavaş yavaş bitireceğim. İsrail Trump döneminde gerçekten çok saldırganlaşacak. Eğer Trump bu kabineyle verdiği sözü tutarsa. Hedef Türkiye'nin de içinde olduğu bütün Orta Doğu'yu arkadaşlar yangın yerine çevirmek. İsrail Türkiye'ye saldırabilir mi? Yani peynir ekmekle yemiş olması lazım. Türk ordusunun yerinden çıkarmadan bir harekat bence planlayacak Türkiye'ye karşı İsrail. Bunu nasıl yapabilir? Bunu yapabilmesi için elinde argümanlar var. Arkadaşlar Kürtleri kendilerine kardeş görüyorlar. Kürt kardeşlerim bundan alınmasınlar. Sizler Türk ve Kürt kardeşlersiniz. Ama İsrailliler sizi kendilerine yakın görüyor. Burada Kürtlerin de bir kendilerini sorgulaması lazım. Bunu deyince aman efendim Türklerde yok mu? Arkadaşlar 10 bin Türk vatandaşının İsrail ordusunda savaştığı ifade ediliyor. Yani Kürtleri kendilerine yakın hissediyorlar da Türklerde yok mu? Var tabii ama Kürtlerle ilgili planları var. Çünkü Kürdistan'ı kurduracaklar, sonra da Kürdistan'ı Büyük İsrail'in içine katacaklar. Yani Kürtlere, efendim biz Kürtleri çok severiz, vatan verdik demeyecekler. Vatanı biz onlara emaneten verdik diyecekler. Kendilerini alıyorlar çünkü. İşte şu anda İsrail, Suriye'de ve Irak'taki on binlerce bilinen 70 binle 180 bin aralığında rakam var arkadaşlar. Hani bu PYD, PKK, YB örgütler var ya çeşit çeşit. Bunların hepsini bir araya getirdiğinizde 180 bine varan bir rakam var. Militan var, terör örgütü üyesi var. Bunların hepsi silah anlamında tam teçhizattır. Eğitimleri tam. Amerika ve İsrail verdi. Bunların eğer İsrail kendisi bizzat Türkiye savaşı ilan etmezse ki edemez, mümkün değil. Bunların Türkiye'ye karşı savaş ilan etmesi, topyekun saldırı ilan etmesi mümkün mü? Olası arkadaşlar. Şimdi zaten Hakan Fidan'ın da özellikle üzerinde durduğu çok net bir ifadesi var. Ben bir savaştayım. Herkes gibi düşünemem, herkes gibi hareket edemem dedi Hakan Fidan. Cumhurbaşkanı Erdoğan İsrail bize saldırabilir derken İsrail'in uçaklarını Türkiye'ye savaşa göndermesi ihtimalinden söz etmedi. Ha şunu da söyleyeyim. Şöyle bir söz var. Efendim işte İsrail küçücük devlet. Türkiye'ye mi kafa tutacak? Türkiye'ye mi savaş ilan edecek? Arkadaşlar o küçücük dediğiniz devlet 6 gün savaşlarında kendisinden 100 kat büyük olan Arap ülkelerinin tüm ordularını tarumar etti. Bakın kendisinden 100 kat büyük olan Arap ordularının tamamını 6 gün içinde tarumar etti. İsrail'in böyle bir gücü var. Arkasında Amerika var. Şimdi o yüzden Türkiye'ye İsrail savaş ilan edemez, bence de edemez. Ama edemez demek edemeyeceği anlamına da gelmiyor. İsrail Türkiye savaş ilan ederse efendim diyorlar NATO'nun bilmem neyinci maddesi. Ya bırakın Allah'ınızı severseniz. NATO'nun bilmem neyinci maddesi İsrail devreye girdiğinde çalışmaz. Eğer İsrail bize savaş ilan ederse o NATO kalkar. Yerine İsrail'in de içinde olduğu yeni bir başka bir birlik gelir. İşte o vakit arkadaşlar biz yapayalnız kalırız. Ha Allah var diyeceksiniz. Amenna. Ama biz öncelikli olarak kendimize güvenmemiz lazım. Hakan Fidan'ın da ki Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler de bir vurgu yaptı. Bilmiyorum, Yaşar Güler, Milli Savunma Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın bildiklerinin ne kadarını biliyor? Bir milli güvenlik sorumlusu olarak, Savunma Bakanı olarak, Ordu Komutanlığı yapmış biri olarak bilemiyorum ama bir tespiti bence önemli. Cumhurbaşkanımız İsrail bize saldırabilir derken aslında bir iç tehditten söz etti demek istedi. Burada ben şunu anlıyorum. Türkiye'de içeride bir operasyon olacak. Bu operasyon ya İsrail tarafından içeride bir karışıklıkla olacak ya da Sayın Cumhurbaşkanımızın kontrolünde kontrollü bir iç karışıklık olacak. Burada içeride bir temizlik olacak. İçerisi karışmadan Türkiye barışmayacak. Kazım Yurdakul zaman zaman söylüyor ya. Ben bunun şimdi daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Belki tam doğru zamanı şimdi. Belli ki Türkiye büyük bir savaşın eşiğinde. Hakan Fidan da bunu vurgu yapıyor. Ya Türkiye savaşa hazırlanıyor. Bunu açık açık söylüyorlar. Hatta Hakan Fidan'ın konuşmaları da var notlarında. Çok enteresan. Hatta bir cümle var. Hakan Fidan'ın altına çizdiği, benim çıkardığım: Amerika, İngiltere ve İsrail bir tarafta, Türkiye bir tarafta. Ve biz böyle bir savaşın tam ortasındayız. Bu savaş başladı diyor aslında Hakan Fidan. Amerika'nın PKK'ya desteğini çok küçümsüyoruz, hafife alıyoruz diyor. Coğrafyamızda çok daha büyük bir savaşın arefesindeyiz diyor. Yani belli ki Türkiye büyük bir savaşa hazırlanıyor. Değerli arkadaşlar, demek istediğim ülke içinde bir temizlik olmadan, buna ister kontrollü deyin, ister kontrolsüz deyin, ne derseniz deyin. Bunu başka yerlere de çekmeye çalışmayın. Benim demek istediğim devletin bizatihi o demir yumruğu, devletin yumruğunun bir şekilde içeride Türkiye olası bir savaşta içeriden darbe yememek adına inmesi lazım. Bunu biliyorum. Bir vatansever olarak, bir devletçi biri olarak, milliyetçi biri olarak, ülkesini çok seven, vatanperver biri olarak bunu çok net görebiliyorum. Evet, hükümete kızıyoruz, eğitim berbat diyoruz. Ya en güvenmemiz gereken iki kurum, adalet ve sağlık rezil durumda diyoruz. Bunları söylüyoruz zaten. Ama bunları söylerken de daha da önemli bir sorun var karşımızda arkadaşlar. Türkiye savaşa girse bizi içeriden vuracak acaba kimler var? Abartısı söylüyorum, en az 1-2 milyon. Bakın bu ister sığınmacılardan çıkar deyin, isterse ayrılıkçılardan, etnik gruplardan çıkar deyin, ne derseniz deyin. Ama Türkiye olası bir savaşta içeride darbe yemez. Birlik olur, bütün olur. Hiçbirimizin de lüksü yok. Diyemez zaten, böyle bir şey yok. İçerisi karışık. İşte belki içeride bir karışıklık, sonrasında belki sınırlarımızın dışında Türk ordusunun efsanelerini okumaya, izlemeye başlayacağız. Bilemiyorum ama bildiğim bir şey var. Önümüzdeki süreç arkadaşlar 2025 yılının ilk 6 ayı Türkiye için çok hızlı, çok hareketli bir süreç. Şu an bir sessizlik var Ankara'da. Dikkatinizi çekiyor mu? Ben bu sessizlikleri pek hayra alamet bulmam. Bir an Devlet Bahçeli bir fırlattı topu havaya. Bahçeli gelsin dedi, işte gelsin şurada konuşsun dedi falan dedi filan dedi Öcalan için Bahçeli, hatırlarsanız. Ondan sonra DEM Partililer dedi ki tabii ki dedi. Ya acayip bir atmosfer oluştu bir anda. Peşinden bir anda operasyonlar başladı. Ahmet Özel gibi isimler alınmaya, işte sorgulanmaya, bilmem bir takım olaylar olmaya başladı bir anda. Yani bir tarafta bu olurken Bahçeli'nin çıkışıyla öbür tarafta da bir anda bu oluverdi. Yani garip bir şeyler yaşıyoruz. Belli ki Ankara bir planı devreye soktu. Ya da başka bir şey söyleyeceğim ve bununla da bitireyim. Arkadaşlar, bu ülkede devletin içindeki savaş da kolay değil. Bitmiyor. Acaba diye ben bu soruyu da soruyorum. Devletin içinde bir savaş mı var? Ankara'da iki devlet var ve iki devlet birbirine mi girdi? Bakın, Türkiye'yi belki Mustafa Kemal Atatürk kurdu ama tek başına kurmadı. Yanında kahraman arkadaşları da vardı. Aynı zamanda Türkiye kurulurken İngiliz desteğiyle de kuruldu. Kurulurken verdiğimiz tavizler vardı. O günden bugüne kadar biz bağımsızlık mücadelesi veriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu gün biz bağımsız olmadık. Sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırlarını koruma altına aldık. O günden beri bir bağımsızlık mücadelesi veriyoruz. Yani FETÖ dönemini hatırlayın, FETÖ Savaşı'nı hatırlayın, FETÖ'nün darbe girişimini hatırlayın. Devlet içinde devletçik yok muydu? Paralel bir yapılanma yok muydu? Bitti mi? FETÖ'yü indirdik. Bitti mi? Devletin içinde başka paralel yapılanmalar olamaz mı? Değerli arkadaşlar, sanki Ankara'da iki devlet var ve iki devlet birbirine girmiş durumda gibi bir hava var. Benim hissiyatım önümüzdeki günler çok acayip gelişmelere gebe. Ben şunu bilir, şunu söylerim. Allah bu milleti korusun. Allah bu devleti ilelebet yaşatsın. Çünkü bu devlet bizim şemsiyemiz. Çökerse hepimiz altında kalırız. O yüzden bu devleti korumak ve yaşatmak, bu toprakları Türk toprağı, Türk vatan toprağı yapmaya, Türk derken kastım ırk değil, bunu bir daha söylüyorum. Kürt de Türktür. Çünkü Türk bir ırkın değil, bir karakterin adıdır. Ben bunu çok seviyorum bu sözü. Çünkü Türk'le olmamıştır savaşları. İslam'la olmuştur diyenlere söylüyorum. Hayır, İslam'la savaşları hiç olmadı. Hep Türk'le oldu savaşları. İşte o yüzden Türk şemsiyesi altında her milletten insan barınmıştır, güç bulmuştur, varlık bulmuştur. Irklarını da kaybetmemiştir. Yani Tatar da, Kırım'da, ondan sonra Çerkez de, Kürt de, Laz da herkes Türk kimliği altında varlık göstermiştir. Ama dikkatinizi çekerim. Bizler bir olduğumuzda çok güçlü oluyoruz. Bu topraklar hepimizin dediğimiz anda çok güçlü oluyoruz. Kimse bize bir şey yapamıyor. Ne zaman ki buralar benim, buralar sizin dediğiniz anda düşman bize her türlü oyunu oynuyor. Birbirimizi yiyip bitiriyoruz. Bu konuya devam edeceğiz. Daha söylenecek çok söz var bu konuyla ilgili. Çok notlarım var ama başka bir yayında inşallah.